Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Static drop-down'ları anlatmıştım. Şimdi de Auto Suggestion dediğimiz dynamic olan drop-down'lardan bahsedeceğim. Bu dynamic drop-down'larda tabii iki husus var. Birincisi, drop-down'da açılan yerden locator'ını alabildiğimiz, bir de alamadığımız durumlar var. Onlara değinmek istiyorum. Web sitesine geçip göstermeden önce buraya ben bir kod koydum. Burada en sona dikkat ederseniz burada bir JavaScript Executor kullanılmış. Bu nedir derseniz, Selenium'un yetmediği yerlerde bazı şeyleri JavaScript ile halletmemiz gerekiyor. O da neden? Çünkü DOM dediğimiz, yani daha önceden de bahsettiğimiz Document Object Model'de JavaScript DOM'uyla bunu halledebiliyoruz. Hatırlarsanız her şey Document Object ile başlıyordu. Gördüğünüz gibi Document Get Element by ID deyip buradaki gideceğimiz web elementi autocomplete olduğu için onun ID'sine göre gidip JavaScript Executor'la kliklememiz gereken yerlere klikleyebiliyoruz. Öbür türlü sorun yaşayabiliyoruz. Şimdi Auto Suggestion kısmında daha önceden bu şeye gelmiştik, Rahul Shetty'nin yerine. Buraya şimdi normalde tıkladığınızda, gördüğünüz gibi tıkladığınızda herhangi bir bilgi gelmiyor. Şimdi bu drop down da olabilir. Bu normal text box da olabilir. Yani drop down içerisine de yazabiliyorsunuz. Ben buraya işte Türkiye yazdığım zaman ne yapıyor bana? 3 tane tavsiyede bulunuyor. TU yazdığım zaman ne yapıyor bana? Daha fazla tavsiyede bulunuyor. Eğer siz böyle bir drop down'da açılan bir menüde, bu tabi bir text box ama drop down'da aynı şekilde çalışıyor. Açılan bir menüde siz sağ tuşa tıkladığınızda eğer inspect yapamıyorsanız onun direkt locator'ını alamıyorsunuz. Dolayısıyla da bunu daha en iyi şekilde JavaScript Executor ile JavaScript kullanarak ne yapabiliriz? Handle edebiliriz. Burada bunu normalde de yapabilir miyiz? Evet, yapılabilir. Çünkü burada inspect yaptığım zaman ne yapıyor? Normalde direkt inspect yaptığınızda bakın buraya geliyor. Ama işte TU yazıp bunlardan herhangi birini inspect yaptığınız zaman ne yapıyor? Bir liste geliyor. Dolayısıyla ben önce buraya send key yapıp istediğim bilgiyi girerim. Daha sonrasında sağ tuş özelliğiyle inspect yapıp o açılan menüdeki ülkelerin herhangi bir tanesine giderek onun listesine ulaşıp burayı da yine array list şeklinde yapabilirim. Bunun haricinde mesela işte Delta sitesinde yaptığımız gibi buraya ne yapıyorduk? Klikliyorduk. Buraya biz IST yazdığımızda ne yapıyordu? Bana bunu getiriyordu. Ben yine bunda da sağ tuşa klik yapabiliyorsam, tıklayabiliyorsam yine locator'ını alabilirim. Normal klasik yaptığımız yöntemlerle yapabiliriz. JavaScript Executor kullanmama gerek normalde yok. Ama birçok durumda alamayabiliyoruz. Mesela drop down örneği gösterecek olursak şöyle bakıyorum ne olabilir diye. Şuradan bir tane örnek buldum. Bu örneğe bakalım. Evet, şimdi drop down menüyü açıyorum. Burada ülkeler sıra şeyi var. Tıklıyorum ülkelere. Gördüğünüz gibi böyle bir JavaScript şeyi açılıyor. Ben burada sağ tuşa tıkladığım zaman kayboluyor. Ülke seçiliyor ama ben ne yapamıyorum? Bunun herhangi bir locator'ını alamıyorum. Böyle locator'ını alamadığımız durumlarda en iyi yapabileceğimiz yöntem JavaScript Executor kullanmak olur. JavaScript Executor'la bu işi çok rahatlıkla çözebiliriz. Ben yine buna inspect yapıyorum. Bakıyorum yani ortak bulabileceğim bir şeyler var mı yok mu diye. Şu şekilde normal inspect yaptığınızda gördüğünüz gibi bu select class'ıymış. Select ile yapıldığı için, daha doğrusu select tag ile yapıldığı için aslında ben bunu ne yapabilirim? Select class'ıyla handle edebilirim. Select class'ının get value ya da select by value ya da select by ID'sini kullanarak istediğim ülkeyi seçebilirim. Ama yine bazı durumlarda burada select de yapılmamış olabiliyor. Yapılmadığı zaman siz buna ulaşamıyorsunuz. Bu bazen JavaScript ile yükleniyor. Bazen daha değişik ara scriptlerle yüklenebildiğinden dolayı ulaşamıyorsunuz. Buna en iyi şekilde JavaScript Executor ile ulaşabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz önce Delta'nın örneğini yapalım. Yani bakalım Delta'da ne yapabiliriz? Ona bakalım. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Burada use case ya da test case'imize baktığımız zaman şöyle sayfayı yeniliyorum. Bana otomatik olarak bulunduğum ülkeyi, ülke ve şehri seçtiği için ben de direkt Atlanta ile başlıyor. Şimdi ben buraya bir şey girebilmek için önce click yapmam gerekiyor. Click yaptıktan sonra burası açılıyor ve buraya ben IST diye diyelim send key göndermem lazım. Send key gönderdikten sonra da diyelim Sabiha Gökçen'e tıklamak istiyorum. Üçüncüsüne. Buna dediğim gibi birincisi bunun sağ tuş yapıp inspect yapıp şeyini buluruz. Bulabiliyorsak ne derler?
Li olduğu için li ile şey yapabiliriz. İkincisi de ben buraya ist yazdığımda ne yapabilirim? Klavyedeki tuşlarla aşağı doğru gördüğünüz gibi gelip Enter'a basabilirim. Değil mi? Dolayısıyla da biz bunu iki şekilde yapabiliriz. Bir, normal klavye tuşlarıyla aşağı gelerek enterlayabiliriz. İkincisi, buradan eğer UL li kısmını bulabiliyorsak yine array list şeklinde gidebiliriz. Şimdi ben öncelikle şey örneğini yapacağım. Normal klasik yaptığımız IST yazacağım ve bunun locator'ını bulacağım. Ve o locator'a git bul klikle diyeceğim. Şimdi delta örneğimizde devam edelim. Şöyle. Bana ne lazım? Bir tane web element lazım. Web element click departure diyorum. Buraya driver nokta find element by XPath diyorum. Buraya XPath'ımı koyacağım. Şimdi hemen XPath'ımı alayım. Tabi buranın XPath'ını değil, şuranın XPath'ını almam lazım. Sayfamı yeniliyorum. Herhangi bir şey yanlışlık olmasın diye. Çünkü ilk açıldığında ne yapacak? Buraya gelecek. Sağ tuşa tıklıyorum. Inspect yap diyorum. Inspect yaptım. Bana gelen şey burada Normalize Space Atlanta diye yazıyor. Tabi ben bunu alamam. Çünkü bunu siz kendi bulunduğunuz şehirde açtığınız zaman bu sefer Atlanta diye bir şey olmayacak. Onun için ben onun yerine ne yapayım diyorum. Başka bir şey alayım. Bu A tag'ini alayım. A tag'in altındaki şey zaten Atlanta oluyor. Değil mi? Şöyle yapabilirim. Bunu alırım. Onun haricinde şöyle slash koyup span diyebilirim. Birincisi span'la alabilirim ama hangi span? Çünkü 3 tane o zaman benim filtreye göre 3 tane veriyor. Birincisi diyebilirim ama ben onu demek istemiyorum. Onun yerine ne yapabiliriz? Şunu alalım. Yani şöyle bunu da locator yapalım. Yine span diyelim. Parantez şeyini açalım. At class eşittir diyorum. Deneyelim bakalım bu olacak mı? Airport D block demiş. Şunu alıyorum. Evet, ben de bu çıktı. Ben bunu locator olarak alıyorum. Geliyorum buraya. Diyorum ki bu benim locator'ım. Buna git tıkla. Click departures nokta click diyorum. Şimdi buna ben click yaptığım zaman ne olacak? Bana burası açılıyor. Buranın da locator'ını almam lazım. Inspect yap diyorum. Burası geliyor. Bunda bir şey yok. Search input vermiş. Basit bir şey. Bakıyorum. Evet, tamam. Geliyorum buraya, yeni bir web element oluşturuyorum. Web element bu sefer Send departure city diyorum. Driver nokta find element by XPath diyorum. Buraya ne yapıyorum? Locator'ımı koyuyorum. Bu sefer de send departure city nokta send key diyorum ve ben buraya IST kelimesini göndermek istiyorum. IST kelimesini ben buraya yazdıktan sonra ne oluyor? Hemen yazıyorum IST. Aynı zamanda manual olarak ne yapmış oluyoruz? Test etmiş oluyoruz. Ben burayı inspect yap diyorum. Inspect yapıyor. Bana bu span'ı verdi. Ben nerede span'a bakıyorum. İstanbul diye vermiş. Bu şekilde. Bakalım işime yarar mı? İstanbul Sabiha Gökçen olarak almış. Git ona tıkla demiş. Bunu bu şekilde de alabilirim. Ya da bu elementin class'ına göre alabilirim. Ya da bir üst A, yine A tag'inden aşağı doğru inerek alabilirim. Yani bu sizin locator'ı nasıl daha unique hale getireceğinize bağlı ama şu an için yani burada çok fazla vakit kaybetmek istemediğim için mevcut olanı alıp geçiyorum. Şimdi burada web elementimizi oluşturacağız. Şimdi burada web elementi, he, pardon, bu şekilde olmuyor. Ben karıştırdım. Şimdi böyle yaparsak bana tek veriyor. Ben öyle istemiyorum. Ben bunların hepsini versin. Çünkü yarın öbür gün belki ben buraya IS yazacağım. Bana daha fazla bilgi verecek belki. Gerçi burası en az 3 kelime istiyor ama birçok yer var. İşte ya da Raul Çetin'inkinde T U yazdığınızda bu kadar veriyor. Tur yazdınız mı 3'e iniyor. Şimdi dolayısıyla hangisi nerede olacağını bilmediğiniz için ne yapmamız gerekiyor böyle bir durumda? Hepsini almamız lazım. Onun için de bana neyi lazım bunun? LI'yi lazım. Yani kendisi direkt benim işime yaramıyor. O yüzden ben şuraya şunun locator'ını alıyorum. Bakıyorum bu bana ne verecek? Bu bana yine 1 veriyor ama neden? LI'yi ikinci şeyini aldığı için. Şimdi bana 4 tane dönüyor. Bakıyorum 4 tane döndüğü şey ne? Birincisi, ikincisi, üçüncüsü bu. İlki ne? İlki de search'ü dönüyor. Search'ün de şeyi LI'yi varmış. Aynı şey olduğu için. Onu ben ne yapabilirim? Biraz daha unique olsun diye belki şu div'den sonra gelebilirim. Div'in kini alırım. Şuraya yapıştırıyorum. Unique olsun diye. Ve div'in altında div'e bakıyorum, bir tane görünüyor. Div'in altında UL, UL'in altındaki li'ları bana ver diyebilirim. Şöyle li'ları ver derim. O zaman ne yapıyor bana? 3 tane veriyor. Burada size bağlı nasıl seçeceğiniz. Şimdi burada tabi web element olmayacak. Bu artık list of web element olması gerekiyor.
Karıştırdık şöyle. List of web element olacak. Ben liste halinde alıyorum. Bu da city list diyorum. Eşittir driver nokta find, bu sefer elements olacak. By XPath diyorum ve XPath'ına göre ne yapıyorum? Hemen for loop'umu yazıyorum. For loop'un içerisinde ne olacak? Önce bu web element olarak dönecek. Web element element diyorum. Klasik yaptığımız city listi koyuyorum. Ve diyorum ki if element nokta ne olacak? Get text contains Sabiha diyorum. Yani çok şey yapmaya gerek yok. Sabiha içeriyorsa elemente ne yap? Click yap diyorum. İlk yapacağımız şey basitçe bu şekilde olacak. Hemen çalıştırıyorum. Tamam, hepsini çalıştıralım. Gitsin. Önce passenger sayısını seçecek. Daha sonrasında da ne yapacak? İstanbul'u, Sabiha Gökçen'i seçmesi gerekiyor. Evet, burada ne oldu? Fail oldu. Büyük ihtimalle. O da şundan kaynaklanabilir. Daha İstanbul'u girdikten sonra filtre gelmeden bu web elementi bulmaya çalıştığı için sorun olmuş olabilir. Ben hemen buraya bir tane thread sleep yarım saniye koyuyorum. Şimdi bu yarım saniye, bir saniyelerin önemi var mı? Çok önemi var. Bu düşünün ki siz bir framework oluşturduğunuzda bu test case'leriniz 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane gittiği zaman maalesef bu beklemeler çok çok önemli hale geliyor. O yüzden daha farklı bekleme yöntemleri kullanmak gerekecek. Onu framework yapısına geçtiğimizde göstereceğim. Burada şu an için sadece Selenium'un özelliklerini öğrendiğimiz için o detaylara girmiyorum. Evet, Sabiha Gökçen'i seçti. Bu birinci yöntemdi. Diğer yöntem ne? JavaScript Executor kullanabiliriz. Yani benim şeyde slide'da gösterdiğim gibi. Tabi burada fark ne? Send key. Şimdi Selenium'da keys diye bir class var. Bu keys class'ın özelliği siz ne yapabiliyorsunuz? Şuraya hemen bir tane keys yazıyorum. Noktayı koyduğunuz zaman sizin klavyede kullandığınız aşağı yukarı tuşları var ya, onları kullanabiliyorsunuz. Yani backspace yapabiliyorsunuz. Arrow up, arrow down, arrow left or right yapabiliyorsunuz. Klavyedeki alt tuşuna basabiliyorsunuz. Option'a basabiliyorsunuz. Kontrole basılı tutabiliyorsunuz.
Basılı tutup hold yapabiliyorsunuz. Bunun gibi şeyler var. Mesela burada down var, arrow down var. Arasındaki fark ne? İkisi de aynı işi yapıyor. Arrow down, down'u kullanıyor. Yani siz şöyle arrow down'u seçecek olursam tıklıyorum ne var içerisinde diye. Arrow down gördüğünüz gibi down'u kullanıyor. Down da size klavyedeki aşağı tuşuna basıyor. Yani o şu kodu gönderdiği zaman sisteme aşağı tuşuna basmak gibi olmuş oluyor. O da ne demek? Sizin web sitesinde şuradayken aşağı doğru şöyle klavyedeki ok tuşlarıyla basarak gidip gelmeniz gibi arrow down, arrow up olmuş oluyor. Şimdi onu deneyelim ve dersimizi bitirelim. Çünkü 16 dakika oldu. Uzatmamaya çalışıyorum ama maalesef olmuyor. Şimdi aynı sistemi tekrar yapacağım. Bu sefer ne yapacağız? JavaScript Executor'la gideceğiz. Şimdi ben zaten bunu yazdık. Bu elimizde var. Tekrar gidip oraya kliklemesi için departure şeyine klikleyecek. Yani şuraları kullanabiliriz aynı şekilde. Şimdi bize şu kısmı ben comment out yapıyorum şu an için. İstanbul'a klik yaptıktan sonra ben ne yapmak istiyorum? Aşağı ok tuşlarıyla gitmek istiyorum. Bunun yapacağım şey belli. Hemen burada elementim ne? Elementim send departure city'di. Evet, send departure city. O elementi kullanacağım. Nokta send keys diyorum. Bu sefer buraya keys nokta deyip ne yapacağım? Down'u kullanabilirim. Arrow down'u kullanabilirim. Hangisini istiyorsanız yani. Arrow down'u da kullansanız, down'u da kullansanız aynı. İkisi de org OpenQA Selenium'dan geliyor ve ikisi de keys dönüyor size. Yani dolayısıyla herhangi değişen bir şey yok. Şimdi ben bunu döndükten sonra çok hızlı bu hareket edemeyeceği için mutlaka aralara bir saniye ya da yarım saniyelik bir şey koymak gerekiyor. Ben ne yapmam lazım? Sabiha Gökçen şimdi 3. sırada geldiği için ben bu şeyi 3 kere normalde göndermem gerekiyor. Yani aslında şu arrow down'u 2 kere gönderdim. Yine thread sleep koyacağım. Şöyle yapayım. Üçüncü kez gönderdim. Üçüncü kez gönderdikten sonra yine bir thread sleep koyuyorum. Bir yarım saniye daha beklesin. Ve bundan sonra artık kliklemem gerekiyor. Bu zaman bu sefer send keys'de ne yapmam lazım? Keys nokta enter yapmam lazım. Yani şunu seçeceğim. Bu eğer web elementim doğruysa ne yapacak? Gidip bu elemente klik yapması gerekecek.
Hadi bakalım çalışacak mı? Burayı iptal ettiğimiz için tamam, bir tekrar deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? Seçti. Yani bu normal send key ile arrow'larla aşağı giriyorsunuz. Bu tabi burada şeyi göstermedim daha. Ne derler? JavaScript Executor'ı. Onu da ikinci bir derse saklayalım. Orada devam ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.